İstanbul SÜREYYAPAŞA Hastanesi işçileri sendika hakkından vazgeçmedi. Dev Sağlık İş Sendikası'na üye oldukları için işten çıkarılan taşeron işçiler direnişlerinin 122. gününde kavga bitmedi, daha yeni başlıyor dedi.
Dev Sağlık İş Sendikası'na üye oldukları için İstanbul SÜREYYAPAŞA Devlet Hastanesi'ndeki işlerine son verilen 3 taşeron işçisi hastane önünde eylem yaparak mücadeledeki kararlılıklarını bir kez daha gösterdi.
Kavga bitmedi, daha yeni başlıyor.
İşten çıkartılan sendikalı işçilere tüm alacaklarımdan vazgeçiyorum yazılı kağıtlar imzalatılmak istendi. Ancak hastane bahçesinde direniş çadırında mücadele yürüten işçiler haklarını alana dek direnişe devam edeceklerini belirtti.
İnadına sendika, inadına biz.
Hastanelerde hasta bakıcılığından çevre temizliğine her işe koşan taşeron işçiler sağlıkta taşeron işçi kullanmanın sakıncalarına dikkat çekti.
Sağlıkta taşeron ölüm demektir.
Yargı yoluna da başvuran işçilerin mücadelesi demokratik kitle örgütlerinin desteğiyle yükseldi.
Yaşasın sınıf dayanışması.